Yaşam fikri ağır bastı. Son yıllarda tiny house adı verilen küçük evlere ilgi arttı.
Büyükşehir'in kendine has trafiğiydi, koşturmacasıydı. Bunların hepsini yan yana koyduğumuzda büyükşehir artık ciddi bir sıkıntı haline gelmeye başladı. Deprem gibi çok ciddi bir risk onları tehdit ediyor.
Küçük evlere olan ilgiyi özellikle pandemi ve Kahramanmaraş depremi tetikledi. Doğada olma ve şehrin kalabalığından uzaklaşma fikri de önemli ölçüde etkili oldu.
Tiny house'lar son zamanlarda moda olan bir konut şekli diyebiliriz. Bir konaklama şekli. İşte mobil bir römorkla çekilen, işte 20 metrekare ile 30 metrekareye kadar gidebilen tek parça yapılar.
Küçük evlerin inşasında daha çok İstanbul'un Anadolu yakasına yakın yerlerle Trakya civarı tercih ediliyor.
İstanbul'un çevresindeki illerde bu kaçışı çok net bir şekilde izlemek mümkün. Nereleri dersek işte Asya tarafında daha çok Sapanca bölgesi, Mudanya bölgesi gibi, Bursa gibi noktalar bu kaçıştan etkilenirken Trakya tarafında Kırklareli gibi, Çanakkale gibi bölgeler çok net bir şekilde ciddi bir nüfus artışı yaşıyorlar.
Küçük evler fiyatıyla da fazla üzmüyor. Uygun bir arsaya daire fiyatından daha ucuza küçük ev yapmak mümkün olabiliyor.
Bugün Çanakkale'de 600 bin TL'ye kadar bir araziyi satın alıp, imarlı bir araziyi, bu imarlı araziye %10'luk imarla bir konut koyup, ki bu da yaklaşık 600-800, hadi 900 bin TL'ye kadar çıkabilir. İşte arazi ve arsayı toplamda 1,5 milyon TL'ye mal ederek ve bunu da biraz taksitli ödeyerek böyle bir hayata adım atmak mümkün.